Ruh bir inanç meselesi değildir. Yaşayan, fark eden ve zaman zaman kendini duyuran bir bilinç alanıdır. Bilim, zihni anlamaya çalışırken insanın derinliklerinde zihinsel açıklamayı aşan deneyimler ortaya çıkar. Kimi zaman bir sessizlikte, kimi zaman bir kırılmada, kelimelere dökülmeyen bir tanıdıklık hissi gelir. Zihin buna neden bulamaz. Çünkü bu alan düşünceyle değil, varlıkla ilgilidir. Ruhsal deneyim soyut değildir. Aksine zihnin üretemeyeceği kadar doğrudur. Bilgiyle değil, sezgiyle açılır. Bu yüzden ruhsal alan bir fikir değil, hatırlanan bir gerçektir. İnsan o alanda temas ettiğinde yaşamın sadece dışsal değil, içsel bir gerçekliği olduğunu anlar. Ve bu anlayış dönüşümün başladığı yerdir.